Dedim ki öcülü bücülü oyun neden olmasın? Ve girdim Limbo izim ile. Yanımızda e, Windows'ta etkinleştir bulunuyor. Hoş geldin Windows'ta etkinleştir. Hoş buldum. <laughs> Uyan, geldik. Ölüme atlayış. Gerçekten ölüme atlayış oldu. Neymiş? Ha, bunu çekebiliyorduk. Nasıl yapıyorduk ya? Ne basmam gerekiyor? C T R L. Gel bakayım böyle. Hop. Zıpla. Yavaşça inelim. Vallahi çok önceden oynadığım için hatırlamıyorum buraları hiç. Hadi hızlı git kayık, hızlı git, hızlı git. Overthinking hastalığım var. Hızlı git. Ha, hatırladım bak burayı. Bu kayığı çekecektim. Aa, buradan çıkılıyormuş. Hı? Hoppa. Bu çocuk aynı ben ya, aynı ben ya. Çocuk Türkiye'de yaşıyor galiba. <laughs> Bak şurada trap var. Hop. Hop. Ananı satayım. Hop. Bundan kurtulduğumuz için devam ki. İnşallah <clears throat> telifli müzik yoktur bu oyunda. Övdüm sonra söverim ama varsa. Hop. Ananı avradını. Gerçekten kendim bana geliyormuş gibi hissediyorum ya bu ses tasarımı. Aa, hatırlıyorum bunu ya. Zıptı çıktı, zıptı çıktı. Aman ezilmeyeyim. İh. Hop. Ne oldu lan? Aldın mı boruyu? Hop. Ah! Aa, bunu çok dikkatli yapmak gerek. İh. Hi. Hadi lan.
Abi. Hi, al sana. Ağzına vurdumun eşeği. Yürü. Anca gidersin. Aa, hatırladım bunu. Hayır. Hayır. Bırak beni. Zıp. Hop. Heh. Aa, ondan da zıplaman lazımdı ama ben bastım. Bırak beni. Ha, kurtulduk. Koş lan, kalk lan, koş. Ya kaç. Zıp. Allah Allah. Gittim. Hip. Hop. Allahu Ekber. Bunu ben de bilmiyordum işte. İyi. Yüzdüm yüzdüm. Şeyde öldüm. Hop. Gel bakalım. Zıp. Erken zıpla. Hoppa. Aa, bu yalancı. Allah. Kalk. Allah. Ha, bu kalkıp kalkıp iniyor. Onun kalkmasını bekleyeceğim o zaman. Kaçma lan buradan. Koş koş koş, buna da yakala. Yok. Ha, şu ipten sallan. Ey komplocu. Ha, dur. Buldum galiba. Evet. Hayır. Hayır. Oldu. Koş. Koş. Arkana bakma. Allahu Ekber. Allah. Ey. Ananı avradım. Ya yine mi sen ya? Aa, hatırladım bu kısmı.
İyi. Hayır, bunu mu tutacağım? Ay. Pet şişe atmışlar. Doğayı kirletmeyin lan. Ee, kötü şeyler yaşamış çocukların üstüne atlayarak suyun üstünden mi geçtim ben şimdi? Aa! Yine bacak kaldı. Ih. Aa! <laughs> Yemezler. Anne. Anlamadım muhabbeti. Hi. Hi. Gelmeyin lan. Gelsene, gelsene. <laughs> Bence yeter.